Merhaba arkadaşlar. Bugün akletmek bir bileşke faaliyettir temelinde hareket ederek elde ettiğim bileşke yasası ilkeleriyle alakalı çok önemli olarak kabul ettiğim bir konuyu sizlerle paylaşacağım. Bu anlatacaklarım, bu tespitlerim fizikteki vektör bileşke ilişkisi gibi bileşkelerden bileşenlere, parçalardan bütüne giden bir yolculuğun hikayesidir. Burada bileşke yasasına dair maddelerden ve ilkelerden söz edeceğim için daha teknik bir dil kullandım. Ama sonraki videolarda daha detaya girdiğimde daha sade bir dil kullanacağımı özellikle belirtmek istiyorum. Bir not daha. Burada anlatacaklarım bileşke yasasının başlangıç ilkelerinden ibarettir. Uzatmadan hemen konuya girelim. Bileşke yasası nedir? Bileşke yasası, varlık alanında meydana gelen her türlü eylem, fiil, düşünce, üretim ve olgunun parça bütün bileşke bileşen ilişkisi eksenindeki ilişkileri bütün yönleriyle ortaya koyan ilkeler topluluğudur. Bu yasa parçaların tek başına taşıdığı anlamdan daha fazlasını onların etkileşimi, uyumu ve karşılıklı tutarlılığı ve parçaların toplamı yoluyla ortaya çıkan bileşkede arar. Evet, bileşke yasasının temel unsurları nelerdir? Şimdi bileşke yasasının maddelerini kısaca ele alalım. Madde bir. Şimdiye kadar keşfedilmiş bütün yasalar bileşke yasası kurallarına tabidir. Bu çok önemli. Yani bileşke yasası bir şemsiye yasadır, bir üst yasadır. Hiçbir yasa ve kural bileşke yasasının dışında olamaz. Arşimet'in keşfettiği suyun kaldırma kuvveti yasası ile Einstein'ın keşfettiği izafiyet görelilik yasasına kadar tüm yasalar, hatta onlardan sonra tespit edilen, hatta önce tespit edilen ne kadar yasa varsa hepsi bileşke yasasına tabidir. Yaşadığımız dünyada, varlık aleminde ve kainatta bileşke yasasına tabi olmayan hiçbir eylem ve olay yoktur. Meydana gelen her olay ve her eylem, her türlü ilişkiler, tespit edilen ve edilmemiş tüm tabiat yasaları bileşke yasasına tabidir. Madde iki. Yaşadığımız dünyada, varlık aleminde ve kainatta her olay, her faaliyet, her eylem, her fiil tek bir bileşenden oluşmaz. Mutlaka birden fazla bileşenden meydana gelir. Madde üç. Bileşke yasası, bileşen ve bileşke ilişkisi ile, parça ve bütün ilişkisi ile, parça bütün idraki ve bilinci ile alakalıdır.
Madde dört. Yaratılmış varlık aleminde tekil olan her şey ve kavram kendi başına eylemsizliği temsil eder. Bir şey, bir olay, bir faaliyet, bir fonksiyon, bir fiil veya bir eylem mutlaka bileşenlerden meydana gelmek zorundadır. Her eylem parçaların ve şartların ve unsurların bir araya gelerek oluşturduğu bir bileşke faaliyettir. Eylem daima bileşenlerin toplamıyla ortaya çıkmaktadır. Madde beş. Madde alanında, yani fizikte bileşke kuralında bileşenlerin toplamı matematiksel olarak tam tamına bileşkeye eşittir. R eşittir F bir artı F iki artı F üç gibi. Ancak sosyal alanda bütün bileşke her zaman kendini oluşturan parçaların bileşenlerin toplamından daha büyüktür. Bunun sebebi insani ve sosyal alanda maddi, somut, fizik alanındaki bileşke ilkesinden farklı durumların da söz konusu olmasıdır. Çünkü maddi somut alanın aksine insani sosyal alanda somut bileşenlere ilaveten insanın idrak edemediği bileşenler de sisteme dahil olmaktadır. İnsani sosyal alanda meselenin bir görünen, bir de görünmeyen, idrak edilen, idrak edilmeyen yönleri vardır. Dolayısıyla bu kompleks olay, bu kompleks bileşenler insani alanda çok daha kritik bir öneme haizdir. Yani bütün hem parçalardan hem parçaların herhangi birinden, hem parçaların bir kısmından ve hem de parçaların tümünün toplamından her zaman daha büyüktür. Çünkü orada somut etkenlerin yanında soyut etkenler, maddi alanların yanında manevi alanlar da devreye girmektedir. Somut bileşenlerin toplamı her zaman somuttur. Halbuki bileşke yasası gereği bileşen kendini oluşturan somut bileşenlerin toplamından ibaret değildir. Bileşke sonuç soyut bileşenlerin de eklenmesiyle oluşur. İnsani alandan bahsediyoruz ikinci kısımda. Bu yüzden bizim idrak edeceğimiz nihai sonuç somut ve soyutların toplamıdır. Madde altı. Bileşke yasasında hiçbir şey, hiçbir olay, hiçbir mesele tek başına bütünü temsil etmez. Her olay bütünsel idrake giden bir yoldur. Bütünü teşkil eden parçalardır. Ana bileşke hiçbir zaman bir tek bileşenden oluşmaz, oluşamaz. Bileşkeyi oluşturan bileşenler de aslında kendi altyapısında bileşenlerden meydana gelir. Madde yedi. Bugün insani alanda olaylara iki temel üzerinden yaklaşılmaktadır. Parçacı yaklaşım ve bütüncül yaklaşım. Bileşke yasası parçacı yaklaşım ile bütüncül yaklaşım arasındaki farklılığı, ilişkiyi bilinci ortaya koymaktadır. Bu arada parçacı yaklaşımın yeterli olmadığını ve bunun bir parçacı yaklaşım olduğunu ilgili konularda, eylemlerde mutlaka belirtmek gerekiyor.
Madde sekiz. Bileşke yasası bilgisi ve bilinci olmadan, yani bütüncül bakış açısı bilinci oluşmadan değerlendirilen her olay, her konu, her mesele eksik ve parçacı olarak değerlendirilmelidir. Madde dokuz. Bileşke faaliyette sorgulama her aşamada vardır. Doğruyu ve gerçeği temsil eden bileşke faaliyette akletme yasası geçerlidir. Bu durumda akletmenin süreçlerinden olan doğru sorgulama, doğru tanımlama, tutarlı bağ kurma, doğru sonuç, kontrol ve sağlama yapma bileşke yasasının en temel unsurlarından biridir. Madde on. Bileşke yasasında sorgulama ve doğru tanımlama ilkeleri ile önceliklere göre sıralama kuralı eşgüdümlü olarak çalışır. Madde on bir. Bileşenleri tek tek dikkatlice tespit ederek her bileşen kendi içerisinde doğru tanımlanmalı, analiz süreçleriyle o bileşenle ilgili bütüncül değerlendirme mutlaka yapılmalıdır. Madde on iki. Bileşkeler ile bileşen ilişkisinde, yani parça bütün ilişkisinde, parça ile parçalar arasında, parça ile bütün arasında, parçalarla bütün arasında tutarlı bağlar ve ilişkiler vardır. Madde on üç. Bileşkeyi meydana getiren bütün bileşenler, bileşkenin istikametini, kalitesini, ahlakını, başarısını meydana getirmede tek tek etkilidir. Çünkü bütünün bir kısım parçaları bilerek veya bilmeyerek görmezden gelinirse bütün temsil edilmiş olamaz. Olmaz. Madde on dört. Bileşke yasasında kim hangi amacı, yani hangi sonucu irade etmek ve hangi bütüne ulaşmak istiyorsa kullanacağı parçalar da ona göre değişir. Gideceği yol ona göre değişir. Her bileşke faaliyet, bileşke yasasını yönlendiren iradenin isteklerine göre bileşenin parçalarını belirler ve düzenler. Evet, madde on beş. Bileşke yasasının uygulanmasında seçicilik çok önemli bir unsurdur. Murad edilen bileşke için bileşenlerde seçicilik söz konusudur. Madde on altı. Bileşke yasası insanın amaçlarına göre kullanılan bir yasadır. Hedefin iyi veya kötü olması, doğru veya yanlış olması, meşru veya gayrimeşru olması bileşke yasasının uygulanmasında engel teşkil etmez. Bileşke yasası tüm eylemlerde caridir. Madde on yedi. Bütünü meydana getiren, yani bileşke oluşturan bileşenlerden herhangi biri doğru tanımlanmazsa o bileşke doğruluğunu, tutarlılığını kaybeder. Yani halkaların birbirine eklenmesiyle oluşan bir zinciri bileşke olarak kabul edersek o bütünü oluşturan halkaların hepsi sağlam olmalıdır. Hepsi sağlam olmalıdır ki o zincir sağlam olsun. Yani zincirin sağlam olması için her bir halkanın tek tek sağlam olması gereklidir. Madde on sekiz. Hiçbir bileşene, hiçbir parçaya bütünün tüm fonksiyonları ve sorumlulukları yüklenemez. Her parça yalnızca kendi işlevi, gücü ve tanımı kadar bir sorumluluğa sahiptir. Parça bütünü temsil edemez. Ancak bütüne katkıda bulunur. Bütünü tek bir parçaya indirgemek hem parçaya hem de bütüne yapılan haksızlıktır. Ve bu durum bileşke yasasına uymaz. Bütünün ortaya koyduğu fonksiyonlar parçaların birlikte çalışmasının bileşkesidir. Tek bir parçayı aşırı yüceltmek veya bütünün yerine koymak hem o parçayı zorlar hem de bütünün dengesini bozar. Evet, on sekiz maddede toparladık. İnşallah hayırlı olur. Sonuç. Peki neden bileşke yasasını bu kadar çok önemsiyoruz? Nereden çıktı bu diyebilirsiniz. Bir kere bu konuşmada yaptığımız tespitler giriş mahiyetindedir. Bunu öncelikle belirteyim. Allah nasip ederse bundan sonra bu konuyu bütün yönleriyle detaylı olarak ele alacak ve güncel örneklerle güçlendireceğiz. Ancak niçin bileşke yasası üzerine durduğumuza dair bir iki hususu açıklamadan da geçmek istemiyoruz. Biz biliyorsunuz akletme platformuyuz ve akletme üzerinde çalışıyoruz. Fizik dünyada parça bütün ilişkisi matematiksel eksende gerçekleştiği için parçacı yaklaşımı telafi etmek, diğer parçaları bulmak, eklemek daha kolay mümkün olmaktadır. Ancak sosyal hayatta insan çoğu zaman hayatı ve olayları parçacı yaklaşımla değerlendirirken bütüncül baktıklarını zannediyorlar. Bu çok önemli. Ki burada özellikle insani alandaki olayların meydana gelmesinde somut alanlar kadar soyut alanların da etkili olduğu göz önünde bulundurulduğunda parçacılığın hatalı olduğu ne yapılacaktır? Anlaşılacaktır. Parçacı yaklaşım bileşenlerin ciddi şekilde eksikliğinden ve yanlış tanımlanmasından dolayı ciddi sorunlar ortaya koymaktadır. Dünyada yaşadığımız birçok mesele bununla alakalıdır. Ancak madde alanında, fizik alanında bir eksikliğin olması halinde o fizik eylemin akamete uğrama ihtimali çok yüksektir. Yani somut olduğu için ve istenilen sonuç elde edilemeyecektir. Net bir şekilde görülebilir çünkü bu. Bu görünen alanda olduğu için madde planında problemi çözmek kolaydır. Bakınız çok önemli bir şeyden bahsediyorum. Şimdi bileşke yasasına önem vermemizin sebebine dair iki örnek vererek konuyu kapatalım. Vereceğimiz örneklerden bir tanesi maddesel fizik boyutunda. O da uçağın uçmasıyla alakalı fiziki bir kuralı eksik veya yanlış bir şekilde uygularsak uçak uçmaz, uçamaz veya riskli bir uçuş olur. Değil mi? Diğer ise sosyal alanda. İster ekonomik, ister sosyal, ister siyasi, isterse başka bir hususlu olsun. Meseleyi bir yönüyle değerlendirmek, yani bütünü parçalardan biriyle ifade ederek yetinmek veya parçayla sınırlamak ya da görünen parçaların toplamından ibaret saymak doğruyu ve gerçekliği yakalamamıza engel olacaktır. İşte o yüzden bileşke yasasının kuralları hayatımız için olmazsa olmaz niteliktedir. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bileşke yasası videosunda bu konuştuklarımızı örneklendirerek buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalınız.